Affederim ya.
Düşündü mü?
<laughs>
Yanlış aldım.
Oo.
Resimdeki ünlü 3. Hepinize merhaba arkadaşlar. Aileden Biri kanalına hoş geldiniz. Bugün birbirinden değerli konuklarımızla birlikte mukbang videosu çekip muhabbet, sohbet edeceğiz. Onları da tanıyacağız. Zaten şu an yanımda Instagram Reels'lerde sürekli gördüğünüz ama abone olmadan, kanalını takip etmeden geçtiğiniz Mecit var arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, ben Mecit, namı diğer Meco Online. Her yerde gördüğünüz ancak takip etmediğiniz hesabı bırakıyoruz değil mi Akif şuraya? <laughs> Şuraya bırakıyoruz. Diğer konuklarımız da var. İsterseniz onları biraz tanıyalım.
Cihat Yağmur kimdir? Bize biraz kendinizden bahseder misiniz?
Şöyle başlayalım. Ben bu piyasaya girdiğimde eşim yoktu ve evli değildim. Benim şarkım var, kitabım var. Daha sonra eşimle evlendik ve şimdi çift olarak devam ediyoruz.
Kitabınız var.
Evet.
Kitabınız ne? Nasıl bir kitap?
Bir tane şiir kitabım var, bir tane de roman kitabım var.
Şiir kitabı.
Evet, ben bayağı uzun süredir de sosyal medyadayım.
Şiire bayılırım biliyor musun?
Daha sonra da eşimle çekmeye devam ettik. Şimdi çift olarak devam ediyoruz.
Siz daha önceden uğraşıyor musunuz?
Ben profesyonel basketbolcuydum. Karşıyaka, Anadolu Efes, Beşiktaş gibi takımlarda oynadım. Ondan sonra sakatlık olunca ajansa attık kendimizi. Ajansa da birbirimizi bulduk.
Ajansta tanıştınız.
Ben de Yağmur Hanım ekledi zannettim Cihat'ı. Yağmur çekti sosyal medya diye anladım. Demek ki orada karşılaşmışsınız.
Ajans.
Ne güzel.
Oyunculuk yapıyorduk. Çok Erkenci Kuş, Bizimkiler gibi dizilerde oynadık. Orada tanıştık zaten.
Birlikte kanal açma fikri kimden çıktı? Genelde çiftler yapar.
Genelde benden çıkıyor bu fikirler.
Gelin hanımdan diyelim. Yeni evlendiniz siz de.
Evet, yeni evlendik. Bir sene oldu.
Bir sene oldu. Hedefiniz ne peki sosyal medyada nereye kadar gelirseniz biz olduk dersiniz?
Aslında öyle bir temelimiz yok yani. Biz birlikte eğlenmeyi seviyoruz, eğlenmeyi seviyoruz. Bir de zaten oyunculuk setinde çalıştığımız için kameralara da çok alışırız. Kameraları da çok seviyoruz.
Anlıyorum.
Eğleniyoruz biz aslında. Belirli bir hedef yok. Ne kadar giderse, ne kadar büyürse o kadar iyi.
Yani iş olarak değil de daha çok hobi olarak görüyorsunuz diyorsunuz.
Evet.
Peki
Ama tabii ileride yükseldikten sonra iş olarak da düşünebiliriz yani.
sevdikleriniz oldukça çok Instagram'da. Şu soruyu muhakkak düşünmüşlerdir. Dijital platformlardan önemli kararlar gelirse sosyal medyaya veda edilir mi? Bu sevimli çifti bir daha görebilir miyiz yoksa kayıp mı olur?
Yok, kayıp olmaz.
Devam mı?
Yo, bence olur.
<laughs>
Ben bırakmam.
Kaşesi için değil mi Can?
Sizin ağırlık vermek istediğiniz şey Instagram, TikTok, YouTube olarak hangi platform genelde?
<laughs>
YouTube aslında.
YouTube.
Instagram'dan biraz daha büyüyüp YouTube'a geçmek istiyoruz.
Peki YouTube çok geç olur mu bu süreçte yoksa kolları sıvadınız mı?
Sıvadık. <laughs>
Takipçilerinize bu güzel haberi verelim o zaman.
Var, güzel birkaç çekmek istediğimiz video var. Onlarla başlayacağız.
Ne güzel.
Bakalım en kısa zamanda.
Video, vlog tarzı mı olacak? Mesela nasıl bir içerik olacak?
İçerik belli mi?
Yoksa bizim gibi
Vlog tarzı.
Spontane.
Ben
bir gün korku köyü, bir gün ne bileyim ne, böyle mi?
Ya normalde ben korku Şeyini çok seviyorum. Hani korku filmi. Hem korkuyorum hem izliyorum. <laughs> Yani bildiğin
O yüzden hem korkup hem eğlenmeyi istiyoruz.
hani böyle örnek veriyorum. Bir ekibim olsa ben bir korku evine giderim. Korku evinden kastım korku köyüne giderim. Eğlendiririm Trakya şivemle. Bir şey olduğu zaman ilk ben kaçarım.
Sıra gelmiyor.
Peki Yağmur da oradaysa ilk sen kaçar mısın <laughs> Cihat'cığım?
Ben de öyle bak.
Kaçarım.
Kaçar.
Terk edilmiş bir evin içine girdiğin zaman bir anda karşını kapı kapandığı zaman sen kaçmaz mısın? Aa hoş geldin mi dersin?
Ha, o kadar da değil. Kaçarsın tabii.
Önce Can sonra Canan.
Yani
Bu video itiraf videosuna doğru gidiyor. Hadi bakalım.
B planı yok. Hani dediği gibi kapı bir kereden kapandığında abi kaçacağın seçenek, ilk yapacağın seçenek yok.
Yok.
Her taraf karanlık.
biz bu Kırklareli'de
Cesaret isteyen
Tabii.
Davutlu Köyü'ne gittiğimizde bir tane eve girdik.
içerik.
Kapılar kapalı yani böyle kilitlerle sarılmış böyle. Camları kırık. Camdan içeriye girdik. <laughs> Tamam mı? Hani bu kapı kapanma olayı oradaki odaların bir tanesinde olsa nasıl kaçacağız?
Konu videoyla da bitmemiş olabiliyor mu? Hani ondan sonraki musallat meselesi de var açıkçası.
Tabii ki de, tabii ki de, tabii. O olay gerçek. Ucu bucağı olmayan şeyler.
O zaman Akif, sorulara geçelim mi?
Hazırsak çiftimize Instagram'dan gelen sizlerin sorduğu soruları yöneltelim. Bir arkadaşımız demiş ki evlilikte en zorlandığınız zaman oldu mu? Ne zaman oldu?
Hangimiz cevaplı? <laughs> Biraz inatçı.
Bir cevabı ben de verecektim.
Önceden böyle değildi. Evlendikten sonra biraz daha arttı. Ya da bilmiyorum öyleydi, ben görmedim, bilemeyeceğim.
Evlendikten sonra değişmeyen hiçbir çift görmedim. Yani kötü anlamda söylemiyorum bunu.
Kesinlikle yok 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 asla.
Tabii canım.
Hani
Bu zaten normal değil mi? Hani evliliğin getirdiği bir değişiklik olabilir mi?
Evet.
normal olmayan değişiklik.
Çünkü bir ağırlık veriyor ya.
Ben yani öyle bir değişiklikler duyuyorum ki yani sizi
Ha.
Ya şu şekil, yani bir sorumluluk alıyorsun.
kesinlikle tenzih ediyorum.
Hani ev geçindiriyorsun falan, tek kişi değilsin.
Artık tek kişi değilsin.
Hem tek kendini düşünemiyorsun. Çift taraflı düşünmen lazım. Bu sefer sana duygular da biraz basabiliyor.
Evet. İnişler çıkışlar.
Mesela o bir şey istediği zaman tamam bir yere kadar okey ama ondan sonra hayır. Karım da karım da karım.
<laughs>
Karının suyuna
<laughs>
İtaat et, rahat et.
git.
Evde kimin sözü geçer?
Verdi cevap.
Tamam ben vereyim soru cevabını.
Aynı cevap.
Telefondan göstereyim bütün banka hesaplarım falan.
Hadi.
Hep sonunda evin reisi o yani. Bir şey istediğim zaman o benden değil, ben ondan istiyorum.
Hangi takımlıyız ve fanatik miyiz? Maç günlerinde evde neler dönüyor?
<laughs> Ben hiç fanatik değilim. Galatasaraylıyım ama hiç fanatik değilim.
Ben bak fanatiğinin fanatiğiyim.
Basketbolda olduğu kadar futbolda da mı?
Futbol, yani futbolda hani futbol tamam takip etmem ama Beşiktaş harici. Ben bir sekmem işi açıktır ama üstte de direkt şey açıktır. Beşiktaş haberleri açıktır yani. Ve daha 2 gün önce benim Beşiktaş eşofmanlarımı attı.
Yani alacağıma söz verdim gibi ama
Yani fanatik.
Niye attın durduk yere?
dönebilir. Ya sevmiyorum ben çok, yani takıma düşkün değilim. Neyse ki o da çok düşkün değil.
Bak bir yıl içinde sadece Beşiktaş forması normalde hani ben onun yanında babası babam yani Fenerbahçeli.
İnanılmaz izlemiyor. Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş.
Kayınbabaya selamlar.
Bana Fenerbahçe forması giydirmişti.
Bir iddia karşılığında mı bu?
Video.
Video karşılığında.
Bir gün benim istediklerimi yapıyordu. Ben de Fenerbahçe forması giydirdim. Çünkü neden olmasın?
Hadi o zaman evde
Helal be.
<laughs>
videoları çekme taraftarı sürekli siz.
Ben.
Şey yapıyorsunuz, teşvik ediyorsunuz o zaman.
Genelde ben ayarlarım, ben seçerim.
Yani hayatımın en kötü anı olabilir.
Evet.
Ama bunu YouTube kanalımda da görmeyi çok isterim. Bir gün bir videonuzda değil mi?
Var. Mutlaka linkini atacağım.
En çok kimin ailesi daha çok ziyaret edilir ve hangi aile sizi daha çok ziyaret eder?
En çok benim annemi ziyaret ediyoruz. Çünkü yakın, bize çok yakın oturuyor. Akşam yemeğine gidiyoruz. İşte yani yakın zamanlarda gitmek çok kolay oluyor. En çok da benim annemler ziyaret ediyor. Çünkü arabaları var. <laughs> Çok maşallah.
Sanki eşim annemin kızı gibi ben şey oldum, el damat gibi bir şey oldum.
Aa, çok iyi. Bu çok iyi biliyor musun? Çünkü aileler anlaşamadığı sürece o evlilik biraz zor yürüyor.
Kaynanamlarım çok iyi. Kaynanam oğlundan çok tutar beni. O yüzden hiç sorun yok.
Bir söz vardır ya, aileler evleniyor aslında insanlarla
Evet.
Kesinlikle çok
birlikte.
Tabii ki de.
önemli.
Evet. Cihat Bey.
Cihat Bey.
<laughs>
Efendim?
<laughs>
Mecit sendeyiz kardeşim.
En sevdiğiniz rengi merak etmişler Instagram'dan gelen sorulardan biri de buydu. Cihat'ınki beyaz gördüğünüz gibi. <laughs>
Benim de kırmızı takımımdan dolayı. Ben kırmızıyı çok severim.
Siyah hastası.
Siyah mı?
Siyah.
Yani takımından yani şaşırtmamak lazım.
Siyah beyaz. Kırmızı.
Bizim Trakya'da bir laf vardır. Ey kızanım be, iki kuruş daha fazla olsun, iki kırmızı olsun.
Ben bu şeyi hiç sevmiyorum.
Aa, bravo.
Yapma şunu.
Ya ben şeyi kaçırdım ya. Sen nereliydin?
Ben Samsunluyum.
O zaman Instagram'dan gelen bir soruyu daha soruyorum ben. Nasıl tanıştınız? Buluşma nasıl oldu?
Hadi.
Bizim kanalımızda bununla alakalı uzun bir video var ama kısaca şöyle, ben onu bir yıldır tanıyorum, o beni 3 yıldır tanıyor.
Yo ben anlatayım direkt ya. Ben ajansta o kadar çok hani herkesi tanıdığım için her sete ayağım vardır. Yine bir kış günü, şu tarihi marihi her şeyi hatırlıyorum. Aralık. Servise bindiğim zaman ne hikmetse yanı boş. Yanına oturdum ama benim öyle bir uykum var ki benim sürekli kafam böyle gidiyor.
Serviste.
Ona gidiyor, o böyle vuruyor.
Bak o numara da olabilir. Belki şey yapıyordu.
Bak benim kafam gidiyor, o hani patlatacak yani kulağımı.
Bana da öyle geliyor, itiraf edeyim mi?
Cam kenarında kim oturuyordu?
Evet.
Yani normal tatile giderken de.
Her zaman cam kenarı benimdir.
Bir süre sonra kıyamadı. Yanağımdan tuttu, kendi yatırdı.
Baktım böyle sürekli düşeceğine dedim yatsın da kurtulayım artık.
Kıyamamış.
Sonra servis alanı, bekleme alanına falan geldi. Yemek var. 250 kişi buradan böyle son kafaya doğru gidiyor. Yaptığı hareketten dolayı gel dedim ben sana yemek ısmarlayayım. Oturduk yemeğe. Benim arkadaşlarım geldi. Ortalığı karıştırdı. O günden sonra beni engelledi.
Tanıştığımız gün ne dediklerini de söyleyeyim, şey dediler.
Dur dur.
Ben söylemedim işte.
Ortalığı nasıl karıştırdı onu anlayamadım.
Söylemedim ben onu.
Ama sordu, söylemem gerekiyor. Dedi ki bu kaçıncı konuştuğun kız artık dedi. <laughs> Ben de dedim ki demek ki her sette başka kızla konuşuyor dedim ve bir daha görüşmedim.
Bunu bilerek mi yaptılar yoksa gerçekten mi öyleydi?
Bilmiyorum.
Gerçekten öyleydi.
<laughs>
Hani ben ama o niyetle yaklaşmamıştım. Ben teşekkür mabında yaklaşmıştım.
Evet.
Instagram'dan. Ya dedim numaranı verir misin? Seninle önemli bir şey konuşmam lazım. Dedi ki bana tamam dedi gel konuşalım dedi. Bizim buradaki AVM sinema bileti aldım dedi. Gidelim sonra çıkışta yemek ısmarlarsın dedi.
Ve bilin bakalım ne oldu Ekim.
Ben o gün de uyuyakaldım. <laughs> Ben setlerde 26-27 saat falan çalışıyordum.
Eve geldim 3. Bana dedi ki bak yatarsan kalkmazsın dedi. Az çok tahmin edebiliyorum seni şu 2 günlük süreçte dedi.
Söyle.
Ben dedim ki bir saat uyuyayım kalkarım, yakın zaten dedim. Tamam dedi, yat o zaman dedi. Ben de öyle bir derin uykuya dalmışım ki gözümü açtım saat 11.30'tu.
Akşam 11.30'da uyanmış.
6 saatlik bir
Ondan sonra WhatsApp profil fotoğrafı gitmiş. Bana bu kadar bir uzun mesaj. Ben de altına şey yazmışım, hani derler ya, foton gitti.
Yemin ederim. Sadece bunu yazmış.
Foton gitti yazdım. Ben mesajı falan okumadan çıktım. Dedim hanım uzun mesaj atmış herhalde dedim, o da beni seviyor. Ben de okuyayım dedim.
<laughs>
Keşke okumasaydım. Ondan sonra işte bir yıl geçti, 2 yıl geçti, 3 yıl geçti.
İkinci bir şans vermişim ve gelmemiş.
Aha. Ben hala onun peşindeyim ama benim şimdi arkadaşlarım çevrem geniş olduğu için bayağı takip ediyordum.
3 yıl hiç konuşmadım.
Kuzeniyle tatile gitti. Instagram'dan engeli kaldırmış. Dövme yaptıracağım dedim. Bana dövmecinin numaranı atar mısın? Şu modeli nasıl oldu falan diye.
Bahane miydi?
Ben de saf saf attım.
Bahane tabii ki, numarasını alayım, konum nerede olduğunu bulayım. Kuzen de demiş ki ya üf, dövme yaptırmak için ne yapacak dedi. Bilmiyor ki ben onun için buradan Erikli'ye gideceğim sabahın 5'inde.
<laughs> Gidebildin mi?
Gittim sabah 5'te çocuğa, benim arkadaşlarımı kaldırdım.
Geldi ve orada da karşıma çıktı.
Kalkın gidiyoruz dedi. Onlar da herhalde kavga falan farzandılar. Bilmiyorlar ki 400 kilometre uzağa gideceğiz.
Sakin bir evlilik teklifi istiyorum dedim ama kelepçeler, polisler geldi. Kaza yaptık falan dedi. Birine çarptık dedi ama önemli bir şey yok dedi. Geliyoruz dedi.
Halbuki kafede sigara içiyoruz.
O gün biz buluşacağız. Neyse buluştuk. Yemekleri yedik falan. Sonra işte polisler geldi. Vurmuşsunuz, kaçmışsınız, işte aile sizden şikayetçi oldu, sizi alıyoruz, ediyoruz dedi. Kelepçeleri çıkarttı falan. Bunun yanındaki arkadaşı işte diyor ki alamazsınız, edemezsiniz, böyle bir şey olamaz.
Ama
Ona kelepçeyi taktı. Ondan sonra öyle evlilik teklif etti.
Eşinizin kıyafetlerine karışıyor musunuz?
O karışmıyor. Ben de karışmıyorum ama hani kombinlemek amaçlı yardımcı oluyorum.
bazı insanlar diyor ya eşime şunu giydirmem, bunu giydirmem falan. Onun içinde giyeceği varsa giyer.
O zaman hazırsak evet hayır yarışmamıza geçelim. Evet hayır yarışmamızda birkaç tane sorumuz olacak. Siz de hazırsanız o sorulara geçelim. Eğer cevaplarınız evetse ellerinizdeki kartlardan aynen evet'i kaldırıp hayırı kaldıracağız.
O zaman bunları alıyoruz. Evet bu. Tamam.
Eşinizin Instagram DM'lerini okumasına müsaade eder misiniz? Vay, bravo. İstediği zaman hemen açıp göstereceğim diyorsun.
Vereyim şu an çıkarttım.
Şu an çıkartın.
Problem.
Şu an çıkarmak patlarsın.
Okey, hiç problem yok.
Eşinize hiç büyük yalan söylediniz mi? Ya da yalan söylediniz mi?
Düşündü mü? <laughs>
Düşündüm.
Düşündüm. O zaman üçüncü soru. Eşinizin arkadaşlarıyla tatile gitmesine izin verir misiniz? <laughs> Direkt net hayır. Bu da güzel.
Arkadaşlar evlenirken bırak.
Eşiniz büyük bir hata yapsa, ihanet dahil, onu affeder misiniz?
Konu değişir ama affederim ya.
Ben ama.
Oo, değişti burada. Cihat hala Instagram mesajlarında.
Kaldım
<laughs> Cihat kendini veremedi olaya.
Bence bak ben oradan sonra Cihat toparlayamadı. Normalde böyle konuşamıyordu. Bak sürekli konuşuyordu normalde.
Ne oluyor?
<laughs> Bitirelim en son bakarız onu.
Şu an öbür bölüme geçelim. Haydi.
Diğer yazı tahtası konseptimize geçelim arkadaşlar.
Okey, geçelim. Haydi.
Hazırsak geçiyoruz.
Tahta sorularına başlıyorum.
Ben çok üzüldüm.
Sizin ortak bir şarkınız var mı? Varsa nedir? Cihat şarkıyı komple yazıyor notalarına kadar.
İsmini de yazıyorum.
<laughs>
Çevirebiliriz.
Tamam.
1, 2, 3. Aa, gerçekten bravo.
Oo.
Düşündüm ama biliyorum.
<laughs>
İnsan
Doğru tahmin.
Doğru.
altına kalp koyar.
Ölebilirim. 1'de 1. Yağmur'un en sevdiği yemek ne?
Bunu bilmiyorsan boşandık bugün.
<laughs>
<laughs> Ben sana o kadar diyeyim.
Bence bu ya. Bence bu.
1,
Başka ne var? Bir dakika dur bakayım.
Bence tabağı boş bırak, o doldursun. <laughs>
Güzel.
Tamam çevirelim, bence bu.
1, 2, 3.
Çevirelim. Bence net o değil ya.
Aa,
Aa.
Ya bildi mi?
bildiniz. Harika.
Yanlış yazdı bence.
Evet. <laughs>
Yanlış yazdı. Net
Köfte patates
Bezelye mi?
yanlış yazdı.
Köfte patates.
bezelye.
Alakası yok ya.
Üf be.
Cihat hiç mi yemek yapmıyor? <laughs>
Hiç alakası yok.
Güzel güzel.
Cihat'ın en büyük hayali ne?
Yok ki.
Hiç demedi mi hayali, bir
Aa buldum, var
<laughs> Var
şey
var doğru.
ya.
paylaşmadı mı?
Ama ilk o emin değilim ya.
Çok merak ediyorum. Yok, konuşmak yok. Burada konuşmayacağız. Burada yazacağız. 3.
Önce ben bakayım mı? Hayır değil. Alakasız yani.
Aa,
Gerçekten bu olmalıydı.
harika bir soruymuş.
3'te 1 mi?
Asla bu olmalıydı. <laughs>
Düşürdük.
Cihat'ın en sevdiği arkadaşının ismi ne?
Ya arkadaşlarım o kadar bilmiyorum ki. Yani.
Bu kişinin ismi ne?
Çünkü biz tanıştığımızda evet.
Tanıyor musun bu arada arkadaşlarını?
Ama hepsini değil.
İki tane yazdım ben. İkisinden biri de onun için okuyor olabilir.
Evet, olsun.
Tamam, benim için de okey.
Tamam.
Senin için de okeyse 1, 2, 3.
Kesinlikle.
Cihat bunu yazmadıysan artık gerçekten.
Doğru.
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 Doğru, doğru, doğru.
<laughs>
Ben ortaya atayım. <laughs> Yağmur ilk gördüğünde üzerinde ne vardı?
<laughs> Güzel soru.
Oo.
Aha biliyorum.
Güzel soru. Senin de bunu bilmen lazım.
Yemin ederim ben bilmiyorum ya.
Şaka.
Sıfır.
<laughs>
1, 2, 3.
Söylemişti.
Sarı boğazlı kasak.
Evet. Çünkü kış ayındaydık. Onun altında da kot
Hatırladın mı?
Doğru mu?
pantolonum vardı, hatırladım.
Doğru. Tamam.
Kot pantolon olduğunu hatırlamıştım ama üstü hatırlamıyordum.
Yağmur'da en beğendiğin huy ne?
Kesin başka bir şey yazacak ama bence en çok bunu seviyor.
Bence de. Ben bence bugün Kocaeli'ne geleceğim ya.
<laughs>
Genelde hep bunu övüyorsun. Gerçekten bunu yazmış o.
Okey, iki tane yazdım. İkisinden biri o.
Tamam.
Aa, sen de iyice garanti alıyorsun. <laughs> Tamam hadi onu da kabul.
%50 %50.
Tamam.
O zaman 1, 2, 3.
Çeviriyorum.
Gözlerini bebek tenini, çocukları olan
Alakası.
Sen ne yazdın?
ilişkimi. <laughs>
Aslında bu. Beni
Bak bu huy.
Tamam o.
ne zaman çocukla görse...
Bu huy.
Oy.
O
Benim en beğendiğim şey bebek teni.
<laughs>
Yumuşacık. Aynı şey, o da çocuklar yaşıyor. Çocuklarda da böyle çocuk.
Hayır. Yani şeyden bahsediyorum ben. Çocuklarla olan ilgimi çok seviyorsun ya.
dostlar, güzel, kolay bir soru soruyorum. Bunu da bilemezsiniz zaten.
Tamam.
Artık bugün ailenizde mi kalırsınız, <laughs> Kocaeli'ye mi gelirsiniz?
Kalkın gidelim buradan. <laughs>
İkinize soruyorum bunu. Eşini ilk gördüğün gün, o gün hangi gündür?
Oo, ben direkt yazarım ki.
Oho.
Bu kolaydır yani.
Nesi kolay bunun? Ben o günü 3 sene önceyi nasıl hatırlayayım?
Şimdi Yağmur şey diyecek. Çarşamba günü gördüm ama o gün uyuyordu. <laughs> Perşembe günü geldi.
Gel.
Madem bir hak daha veriyorum sana.
Ben gün, ay, yılı yazdım, bir de gün yazdım.
Bir gün daha yazabilirsin. Bunu da yapmak istiyorum.
Ve
4 gün vereceğim. Şimdi o <laughs> günü bilemezse o çok sıkıntı.
<laughs>
diyorum.
2, 1.
Neymiş ya? Çok merak ediyorum. Salı mı?
Oo. Bak bak 6, 9, 18 salı.
Salı mıydı o ya? <laughs>
Tarihini bile yazmışsın.
Salıymış.
Dakikayı da yazardı da ben sildim.
Ama şuraya veriyorum bunu da. Çünkü seni takip eden sürekli Cihat'tı.
Evet yani ben hiç hatırlayamam ki.
Evet. Zil etapımıza geçelim.
Hemen
O zaman ilk fotoğrafımız gelsin.
Ben tanımıyorum.
Görünüyor.
Kim o?
kel kafalı bir abi.
Asla tanımıyorum.
Bu bir yabancı dizi başrolü.
Yabancı.
Tanımıyorsun.
O bende de yok.
Yabancılarla hiç ilgim yok.
Tanımıyorsun. Walter White'dı arkadaşlar.
Tamam.
Diğer fotoğrafımız gelsin.
Baksam da unutuyorum burada.
Resimdeki ünlü kimdir dedik.
Ece Seçkin değil mi?
Evet. Ece Seçkin. <laughs> 1-0. Diğer fotoğrafı alalım.
Helal. İnna mı acaba?
Kabul ediyorum.
Doğru mu?
Dilberay değil mi?
Doğru.
<laughs>
Bir daha sen inmeyin.
1-1.
Zamanında çok dinlerdik.
Ve diğer resmimiz gelsin.
Kim ya?
Bunu yapma.
Asla, asla mı?
Kim o arkadaş?
Dünyanın en büyük YouTuber'ı.
Alper Rende'ye de benzetiyor gibiyim ama Türk olarak Alper Rende'ye benziyor ama yabancı hiç bilmiyorum.
Dünyanın yabancı.
Yani bu adamın videolarını gördüm ben ama ismini bilmiyorum.
Mr. Beast. 150.
Şey yapan değil mi bu böyle bir havuz yarışmaları falan 10 kişi falan.
Aynen öyle. O zaman diğer resmimizi alalım. 1-1 şu an durum.
Tamam. Bir.
3, 2, 1.
Ya kesin yine tanımıyorum ya.
Neymar.
<laughs> 2-1.
<laughs>
Baksaydım biraz daha tanır mıydın?
Yok.
Tamam. Neymar bildi.
Ben de hiç.
Cihat 2, Yağmur 1.
Ya biraz popçu falan rapçi yok mu ya?
Resmimiz gelsin.
Sinan Akçıl.
<laughs> Bildi.
Yemezler. <laughs> Orada bir dur.
2-2. Güzel çekişmeli gidiyor. Diğer resmimizi alalım.
Mbappe.
<laughs> Ciddi misin ya?
Futbolcuları bilmem ben ya.
Bunlar çok ünlüler. 3-2. Diğer resmimize geçelim. Bu bir araba logosu.
Lamborghini.
Değil.
Bende yok.
Resimdeki ne?
Geyik.
Geyik mi kardeşim o? Koç o koç. Dodge. Dodge'tu, Dodge'tu. Tamam, bunu saymayalım. Bunu geçelim. Diğer araba markamızı alalım.
Şey.
Bunun ismi özel diye geçiyor ama bunun adı neydi ya?
O yuvarlak bir harfi içeriyor.
Opel.
Evet. Opel.
Doğru bildim.
4-2. Diğer resmimize geçiyoruz.
Hepsi.
5-2. Gelsin.
Starbucks. <laughs>
Evet. Siz nasıl buldunuz? Nasıldı bugün?
Ben çok eğlendim.
Ben de çok eğlendim gerçekten.
Bu arada senin en sevdiğin yemek nasıl bezelye oluyor ya?
Güzel.
<laughs> Arkadaşlar ben size çok teşekkür ediyorum.
<laughs>
Ben gerçekten bu videoyu çekerken çok eğlendim ve çok iyi samimi arkadaşlarsınız.
Biz de çok eğlendik.
Ben de ilk YouTube videom. Senin olmak onur verici. Cihat Yağmur çifti de çok güzeldi. Eğlendik biz. Umarım arkadaşlarımız da eğlenmiştir.
Arkadaşlar Mecit kardeşime de çok teşekkür ediyorum.
Ben Meci Online Instagram'a bekliyorum arkadaşlar. Oradan da birkaç komik şeyler yapıyoruz.
Tek
İyi, takip edelim be kızını be. <laughs>
Cihat ve Yağmur çiftimizle tekrar böyle güzel eğlenceli videolar çekmemizi istiyorsanız yorumlar kısmına belirtmeniz yeterli arkadaşlar. Bu tür videoların daha çok gelmesi için kanala abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Aileden Biri kanalından şimdilik hoşçakalın.